Zaman bilgisayarımızı kapamıyoruz.
Hep açık mı?
7/24 açık kalacak. Çünkü ara ara bizim güncellemelerimiz oluyor. Yeni renkler çıkıyor, fiyatlar değişiyor. Makinamızda internet olduğu için güncelleme alıyor. Belki gece alır güncellemeyi, gündüz alır, o belli olmuyor. Yollama durumuna göre, internetin hızına göre değişiyor güncellemelerimiz. Dediğim gibi hiçbir zaman kapalı olmayacak makinamız. 7/24 açık olacak ama arada bir, sonuçta makine bu. Bilgisayar devamlı çalıştığı için bazen komut almamakta zorlanıyor. Bilgisayar bir yeniden başlatırsanız, yeniden başlattığınızda bir sıkıntı yaşamazsınız. İkincisi, şurada bir acil stop butonu var. Bu kesinlikle basılı kalmayacak.
Çekili değil mi?
Evet, şu anda açık. Olur ya, müşteri yaramaz çocuğu gelir basar. Zaten bastığı zaman da hiçbir şekilde makineyi kullanamıyorsunuz. İnternet programı da açamıyorsunuz. Makinede karıştırma yapmıyor. O yüzden buna biraz dikkat ederseniz müşteri ya da çocuk basmasın diye şöyle bir sprey veya kapağı vurun, ters çevirin, bantlayın dursun. Bu basılı olduğu zaman makine kesinlikle karıştırma yapmaz. Bu makine deminki gördüğünüz gibi, şimdi bu basılı zaten. Açtığımız zaman makine direkt karıştırmaya giriyor. Bu makine 2 saatte bir karıştırmaya girer böyle bu şekilde.
Kendi kendine.
Evet. Eğer o basılı olursa karıştırma yapmaz, içindeki pastalarımız donuverir. Bizim programımız Clariant Proscan buradadır. Gün içerisinde kapattığınız zaman, çarpıdan kapattığınız zaman buradan gelip açabilirsiniz. Gerçi kendisi de açıyor zaten programı makina.
Tamam.
Oldu ya, açmadığı zaman da siz buradan tıklayarak açabiliyorsunuz. Size burada anlatacağım kurulum bölümü var. Kurulum dediğim makinenin genel bakımı, hazne dolum işlerini anlatacağım ben size. Kuruluma bir defa tıklıyoruz. Karıştırmayı bitirsin. Kuruluma tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi hazne seviyelerimiz var. Ben şimdi bunları zaten tek tek ayarını yapacağım. En son güncel haliyle bırakacağım. Diyelim ki 1 numara BYZ'yi dolum yaptınız. Getirdiniz, kutunuzu doldurdunuz. Şuradan artı ve eksi olarak dolum yaptıysanız şöyle 1, 2, 3, 4, 5 defa tıklayarak 2 litreye getirmiş oluyorsunuz. Yani mevcut seviyenin üzerine 1 litre eklediğinizde 1 litre de arttırmış oluyorsunuz.
Şeyler birer litre mi?
Bizim standart kutularımız hepsi birer litredir.
Tamam. Yani 1'e kadar düştü mü dolum yapacağız? Ne zaman dolum yapmamız lazım?
Şimdi şöyle
Evet abi.
Böyle peş peşe ard arda yaptığınız boyaları mutlaka buradan hangisileri içine giriyorsa, hangi pastalar içine giriyorsa onları gelin şu şekilde kontrol edin.
Hangisini götürüyorsun? Hepsini
İçinde var mı, yok mu? Yeter mi, yetmez mi? O şekilde kontrol edersin.
Şeyde güvenmeyin diyorsun.
Evet, o ekrandakine fazla güvenmeyin. Özellikle haznenin içine bakarak sisteminizi o şekilde, boyanızı o şekilde yapınız.
Evet. Şimdi burayı nereden açtın şimdi? Belce bezini seçerken oraya mı çıktı?
Onu söyleyeceğim. Şu anda kurulum bölümü, makinenin genel kontrollerini anlatıyorum ben. Buradan geliyorsunuz. Diyelim ki 1 litre ekleyeceğiz mesela diyelim ki.
Şu anda bu kadar boya var mı içinde?
Şu anda yok. Ben bunları ayarlayacağım. Şu anda eğitim için şey yapıyorum ben.
Ha. Tamam.
Mesela diyelim ki bunun içinde 1 litre, 1 litreden biraz fazla. Yani şu andaki seviyesi doğru bunun. Diyelim ki siz de 1 litre eklemek istiyorsanız dediğim gibi yine artıdan arttırıyorsunuz. Şöyle 2 mililitreye getiriyorsunuz. Mutlaka kaydet diyorsunuz. Kaydettik.
Hı.
Kaydet demeden direkt çarpıdan çıkarsanız yine aynı seviyesine atıyor.
Kaydetme.
Mesela şunun gibi. Şu anda kaydet demedim. Yine aynı seviyesine geri getiriyor.
Kullandıkça düşürüyor seviyeyi.
Evet, bu zaten siz makineyi kullandıkça bu seviyelerde düşecektir zamanla. Ama dediğim gibi bu seviyelere fazla aldanmayın. Öyle diyelim ki 5 kova 10 kova yapacaksanız direkt haznelerin içini, evet, haznelerin içini kontrol edin.
Muhakkak bak diyorsun. Oradan çıkanlara.
Şimdi makinenin bir de genel temizliği var. Temizlik atışı, nozulları temizle. Ayarlara geliyoruz. Burada nozulları temizle. Kutumuzu alıyoruz yine.
Tamam.
Şöyle bir kutu ayarlarsınız. Zaten muhtemelen buna devam edersiniz.
Ama devam ederiz. Evet.
Bu şekilde ortaya koyuyorsunuz. Şöyle bir şey var. Şurada iki tane sensör var.
Evet.
Kova mutlaka o sensörleri görmesi lazım.
Hmm.
Görmediği zaman zaten makine renk yapmaz. Artı temizlik de yapmaz.
Atmıyor içine.
Kovamızı koyarız böyle temizlik atışı için. Geliyorsunuz burada nozulları temizle dediğiniz zaman makine hepsinden şimdi basarsak yapar.
Şimdi basarsan yapacak gerek yok.
Zaten ben temizledim, evet.
Sen hazırladın zaten.
Bastığın zaman hepsinden atarak memo uçlarındaki kalan tortuları temizliyor. Şimdi çok kullandığınız renkler var, çok gitmeyen renkler var. Hepsini birden atıyor. Bu işlemi haftada en az 2 defa yapmanız gerekiyor.
Tamam.
Burada mix var. Bu da
O zaman bir pazartesi bir cuma günü.
o günlerini siz kendiniz ayarlarsınız. Mix dediğiniz zaman da makine kendisi otomatikman karıştırma işlemine geçiyor.
Ha, şu anda karıştırıyor hepsini.
Şu anda karıştırma. Oldu ya, ilerleyen zamanlarda baktınız ki yoğunlaşma var, katılaşma var.
Hmm.
Buradan kendiniz manuel olarak da karıştırma işlemini yapabiliyorsunuz.
Yazdım. O zaman boyanın bu tarafta olması daha iyi. Cama doğru olursa yazın sıcakta biraz daha etkilenebilir.
Şimdi zaten genelde böyle cam kenarına koydurtmamaya çalışıyoruz makineleri.
Evet.
O zaman burada yeri iyi şu an.
Şu anda mevcut yeri güzel yani. Ya da dediğimiz gibi karşıya koyabiliriz.
Oraya raf gelecek.
Burada da koyabilirsin. Direkt karşıdan da görünür zaten.
Şeyler kullanılan sarfiyat birim fiyatı veriyor mu?
Onu içine giren pastanın fiyatını veriyor makine. Mesela şurada.
Nerede veriyor?
Mesela 2,5 litre Belce Beji 10 numara 5 yıldızın içine giren pasta fiyatı 1.3.
1.3. Tamam. Fiyatı mı 1.3?
Evet, 1.3 TL'lik bir pasta atıyormuş boyanın içine.
İşte onu şey yapamıyor musun? Değerlerini şu anki güncelleyebiliyor musunuz?
Şu anda son güncel.
Güncel mi?
Ben son güncel şeylerini yükledim.
Hı. Mesela ne yaptı? 6,5 lira.
6,5 liralık bir pasta giriyormuş. 12,5 litre 10 numara 5 yıldız Belce Beji'ne 16,5 liralık bir pasta fiyatı giriyormuş. Bir de
Biz burada net seçeceğiz. Tenekeler kaç litrelik?
şimdi dinamik 10 numara 5 yıldız onlar değişiyor. Mesela dinamikte 12,5 litre yoktur. 15 litre vardır.
Evet, şu an 12,5 görmüş, onun için sordum.
Evet. 10 numara 5 yıldızda 12,5 litre var.
5 yıldız ha.
Mesela dinamik. Şurada dinamiğin üzerine tıkladığın zaman 2,5 litre. Şöyle 15, 7,5 litre var.
7,5 15.
Evet. Onu makine zaten kendisi ayarlıyor.
O zaman şeyler 12,5 litre mi? 5 yıldız getirmişti bize.
Bir de şurada no-com'u gördüğünüzde makinenin programını kapatıyorsunuz.
Evet.
12.7 yazıyor.
Yeniden programımızı açıyoruz.
Hmm.
12.7 yazıyor.
O da 12.5'a tekabül falan ediyor.
5.
Evet. Şurada bir no-com yazısı vardı.
Tamam.
O no-com olduğu zaman programımızı kapatıp yeniden açıyorsunuz.
Kapatıp açıyor. Şey gibi, CNC programı gibi yapmışlar.
Evet. Burada bu şekilde kovamızı ayarlama tezgahımız var.
Kova olursa bunu çıkarıyoruz.
2,5, 2,5. Şöyle arka tarafı kaldırıyoruz. İleri doğru çekiyoruz.
Tamam.
Şöyle 7,5,
Tamam.
şöyle 15 litre şeklinde kovamızın boyutunu ayarlıyoruz. Dediğim gibi bu boyutta mesela 2,5 litreyi renklendirmemiz mümkün değil. Renklendiremeyiz.
Gözler görmüyor çünkü.
Göz görmüyor.
Evet, sensörleri kesmesi gerekiyor.
Ha.
O yüzden bazen gittiğimiz yerde bu şekilde boya yapmaya çalışıyor. Sonra arıyor bizi, ya ben boya yapamıyorum makine. Abi bir yukarı kaldır diyoruz. Ondan sonra rengimizi yapıyoruz. Etiket takılmasını gösteriyorum.
Tamam.
Program açılana kadar bunları tarif edeyim ben. Oldu ya, etiketiniz bittiği zaman bunu çekiyorsunuz.
Tamam, içinden çıkıyor bunu.
Zaten evet, yazar kasa gibi. Zaten şekli gösteriyor.
Şekli buraya.
Aynı şekilde bir daha takıyorsunuz. Yapışkan taraf alta gelecek.
Tamam.
Bunu sonra evet oturtuyorsunuz güzelce.
Yazılı taraf içte kalacak.
Burada yuvasını oturtturuyorsunuz.
Ha, onu çalıştırıp.
Evet, onu çalıştırıyorsunuz.
İki kere basınca
Buradan verdiğinizde makine zaten kendisi alacak. Buradan da kağıdın boyutunu ayarlıyorsunuz.
otomatik alıp
Etiket yazı, etiketinin takılma şekli bu şekilde.
Tamam. Verir mi şimdi bassam?
Boş kağıt verir.
boş kağıt.
Versin mi? Heh, tamam.
Yukarı. Aşağı.
Tırnak altta.
Aşağıda çeksen, yukarıda çeksen aynı şekilde koparma işlemini yapıyoruz.
Tamam. Bu da tamam.
Bu programımız biraz geç açılıyor. Geç açılmasının nedeni biliyorsunuz Kasati'de Dion olduğu için formüller biraz kasma yapıyor programda.
Açtı.
O yüzden biraz geç açıyor.
Onun için kasatı koyuyor. <laughs> Kas.
Şimdi bakım bölümü bu kadar. Benim anlatacağım
Etiketi hazır dediğimizde yaptığımız rengi başlıyor.
onu şimdi onu anlatacağım. Şimdi diyelim ki renk yapacağız. Ne yapacağız mesela?
Şey getireyim mi galonu?
Bizim kartelamız yok. Kartelamız var mı?
Var.
Bir tanesini getirsen abi. İç cephe dış cephe olursa.
Dış cephe daha getirilir galiba.
İç cephe de olur.
Dış cephe de getirmişler ya. Şu iç cephe. Şu da dış cephe.
Evet. Bizim gördüğünüz gibi kartelalarımızda hem isim yazar hem kod yazar.
Evet.
Kod da yazsan çıkar, isim de yazsan çıkar. Mesela 2251. 22 51. Neymiş? Kumsal. Gördüğünüz gibi şurada hemen zaten 2251 kumsal ismini veriyor.
Şu Allegro ne?
O bizim kasat ürünlerimiz.
Ha, kasatilerde çıkıyor.
Evet, kasat ürünlerimiz.
Dinamiği nereye yazmamız lazım?
Dinamik siz yazmıyorsunuz. Burada zaten ürünlerimizi yapabileceği ürünleri veriyor.
Ha, çıkarıyor.
Bir tane üzerine tıklıyorsunuz, aşağı doğru indikçe yapabileceğiniz bütün ürünleri makine veriyor size. Mesela ne yapmak istiyoruz?
Buradan
Mesela Dioplas yapmak istiyoruz.
evet, diyor biraz.
Üzerine bir defa tıklıyorsunuz.
Buradan gramajını seçiyorum.
Buradan size bazı veriyor.
A bas.
Burada A bazı. Eğer B bazı verip A bazı koyarsanız renginiz tutmaz. Bilginiz olsun. Buradan da kovanızın boyutunu ayarlıyorsunuz. Kaç litre yapacaksanız. 7,5, 15 o şeklinde. Yapacağınız ne bazı verdi? A bazı. Gidiyorsunuz. A bazınızı getiriyorsunuz.
Tamam.
Koyuyorsunuz buraya. Yapacağınız iş sadece renklendirme.
Tamam.
Tıkladığınız zaman zaten içine giren pastalar bunlar. Bu 3 pastayı evet kontrol edersiniz.
Oradan da buradan da dediğin gibi azsa çok yapacaksa kontrol edelim.
Burada da zaten girecek pastalar.
Onu da anlat.
Renklendir dediğiniz zaman bu 3 pastayı atarak,
Otomatik çizme. Kutu ebatını da ayarladım mı?
evet o şekilde 3 pastayı atarak renklendirme işlemini makine tamamlıyor. Geliyorsunuz ondan sonra şuradan etiket diyorsunuz. Tamam dediğinizde Etiketimizi çıkarmış oluyoruz.
Etikete bir isim yazmak gerekiyorsa
Yo, yazıyor işte.
Yazmışım.
onun haricinde mesela ha, yani farklı
İşte yazıyor işte kumsal.
İadesi yoktur.
bir şey yazamıyoruz değil mi onun haricinde?
Şimdi farklı bir şey yazmıyor. Diğer makinamız olsaydı onu da yazabiliyorduk.
Ya Ahmet Mehmet diye kaydetmek için.
Yok, o yazma. Sadece senin kendi bayi bilgilerin yazar.
Şimdi biz filli boyada görüyorduk mesela.
Anladım.
Seni kaydediyordum mesela Tolga diye kaydediyordum. Yaptığım boyalar orada kayıtlı. Sen ben arıyordun. Abi bana geçen yaptığım boyadan yap.
Aynen.
Tolga'yı açıyordum.
Bu makinamızda o özellik yok.
Ha, çünkü diyordu biz filli de görüyorduk onu.
He.
Aynen. Ya ben geçen hafta yaptır dedim deyip.
Diğer makinamız olsaydı o özellik o makinamızda vardı.
Hmm.
Bunda yok o özellik.
İşte adam diyordu hiç aramıyordum. Ne yapmış? İşte kumsal.
Bizim şey vardı, evet, mesela diğer makine için diyorum. Bu değil de mesela geçmiş vardı.
Excel tarzı tutuyordu. Hı hı.
Bugüne kadar yapmış olduğum boyaları tarih, saat olarak kaydediyordu. Bu makinede o olmadığı için
Ya iki tane basacağım bir defter yapacaksın.
zaten bunun şeyi var. Defteri var. Aynen böyle iki tane basıyorsun, deftere yapıştırıyorsun.
Bir tane de
Oradan rengi de alıyorsun. Yaptığın rengi de alıyorsun. Deftere sürüyorsun. O şekilde veriyorsun. Onun defterinde isterseniz getirirler diye düşünüyorum.
İnşallah. <laughs> Şu yok vermiyorlar diyordu. Size bak gelmiş dedi dün çünkü. <laughs>
Bu şey olmuş, transfer makine olduğu için, aşağı bayiden geldiği için vermişler. Yoksa normalde elimizde yazıcı da yok.
Yani yoksa vermiyorlar dedi ya şey.
Kurulum, evet, evet. Sonra farklı bir ürün yapmak istiyorsanız da yine buradaki kodu siliyorsunuz.
Yani dış cephede
evet.
Dış cephe yapalım.
yazıyor. Mesela koyu renk. Ne var mesela 85-48.
Antrasiti söylesene.
85 48.
İşte mesela burada diyor ne mesela ha, dış cephe.
Burada ne yapmak istiyorsan mesela dinamik dış, 5 yıldız dış silikonlu. Buradan bütün ürünlerimizi yapabileceği ürünleri zaten veriyor makine size.
Vay be, bazı görüyor musun?
Farklı bir markanın
İşte mesela bununla bunu tahsil ediyor musun o zaman? Mesela açık renkte 3 lira çıkıyor, koyu renkte 25 lira çıkıyor.
müşteriye yansıtabiliyor muyuz bunu diyor.
Yani onu siz bilirsiniz tabii yani mesela
Peki şöyle bir şey. Mesela adam geldi bana Filli'den bir katalogdan gösterdi.
onu göstereceğim. Dinamik diyelim ki dış yapacaksınız o rengi.
Evet.
Tıklıyorsunuz yine üzerine.
Ama adam Filli istiyor rengi.
C bas.
Renk olarak.
Şimdi bizim yazdığım yok.
Filli rengi istiyor. Buradan Dio'dan istemiyor.
Yok.
Bizim bu yazdığımız kartela diyor olduğu için bunu filli yapamazsın.
Şu anda Dio'ya bakıyoruz. Onu söyleyecek.
Ha, tamam.
Bunu yapamam. Ha, onu söyleyeceğim ben. Yine aynı şekilde içine giren renkler bunlar. Burada mesela 15 litreye bakalım ne kadar fiyat verecek. 150 liralık bir pasta giriyormuş 15 litrenin içine.
Gördün mü?
Aynen.
Yani tenekesi 500 liraysa 150 de öyle 650 liraya mal oluyor.
Evet, aynen o şekilde.
Ondan sonra gelelim rakip renklere. Makinamız Dio olduğu için Dio'nun D'sini koyuyoruz. Marshall'ın M'sini koyuyoruz. Zaten burada çıkıyor. Dio Marshall. R'yi koyuyoruz. Tiremizi koyuyoruz. Marshall'daki kodu. Marshall'da zaten kod yok. Şu anda hepsi isim.
Hmm.
İsim olduğu için mesela ay ışığı. Yani şöyle söyleyeyim. Marshall'ın kartelasındaki isimlerin son harfini koymuyorsunuz.
Hmm.
Son harfini koymuyorsunuz. O şekilde Marshall'ın renklerini yapabiliyorsunuz.
Diyor Marshall.
Evet diyor DMR, işte kodu giriyorsunuz ya da ismi yazıyorsunuz.
DMR. O zaman D şeyde de öbür türlü markalarda da mı mesela?
Tabi mesela
Filli'de ne yapıyorsun? DMR.
DF yapıyorsun o zaman.
Filli DF değil.
DFR mi yapıyorsun?
Filli Betek diye geçtiği için
Betek.
Ha, DB.
DBF.
DBF.
Evet.
Evet.
Filli olarak geçiyor.
Hmm.
Polisan'da D mutlaka D olacak rakip renklerde.
Aynen.
D, P, L.
Tamam.
Tiremizi de koyuyoruz. Ondan sonra onların karteladaki kodlarımızı artık hangi kodsa onu yazıyoruz. O şekilde
Aynen.
Zaten çoğu renk çıktı.
tabi.
Zaten çoğu da çıkıyor.
Çoğunu da zaten burada gördüğünüz gibi veriyor.
Tamam.
Devamlı kullananlar çıkıyor.
Evet. Bir de bizim Jotun'umuz vardı.
Orayı kaydettin değil mi? D, P, L, D.
Hı hı.
Bir de Jotun'umuz var.
J, T mi?
Evet. Jotun'un renkleri de bu şekilde yapıyoruz.
Tire.
Tiremizi koyuyoruz ve Jotun'un kodunu girerek o şekilde rakip firmaların rengimizi yapıyoruz.
Eyvallah.
Şey filli B, F miydi?
Evet. Betek diye geçiyor ya.
B, T mi? B, F mi?
BF tire.
BF tire DBF tire, evet.
BF tire diyoruz. Kodu veya yazısı varsa yazısını veya
Evet.
Marshall
kodunu giriyoruz.
Aynen o şekilde yapıyoruz.
MR.
Şimdi bir de ben size manuel dozajlamayı gösteriyorum. Ben bunu tabi tavsiye etmiyorum.
Yani bizim kendi istediğimiz orana göre ayarlamak.
Diyeceksiniz. Evet, mesela diyelim ki müşteriniz geldi dedi ki, evet, müşteri geldi dedi ki ya bunun içine biraz siyah atalım.
Biraz önce döktün sen, gördüm ben onu.
Heh.
3 damla, 4 damla.
Yani ama bilemezsin ki siyah belki farklı bir renk. Koyu yapmak istiyorsun, siyah atacaksın, belki farklı bir renge çevirir.
Veya oksit katman gerekecek.
Evet.
Veya siyahla
Yani
Biz Jotun'da yaptık onu.
beraber oksit katmamız gerekecek.
evet.
600 lira pigment çıkıyordu. Adam ayarladı ayarladı 300 liraya düştü.
İşte yani ben biliyor çünkü hangi renge girdiğin zaman hangi renge çevirir.
Ama aynı rengi yaptı adam. Aha.
Onu
Ha,
Yani yarı yarıya
bildiğin zaman
biz de az çok biliyoruz.
düşürüp
Biz de boyacıyız ya.
aynen onu bildiğinizde yaparsınız.
kırmızı, şöyle bir kırmızı yaptık. Adam aynısını yine buldu.
Manuel dozajlamayı gösteriyorum.
Evet.
Mutlaka buraya bir kod yazmanız gerekecek. Manuel dozajlamada burada bir kodumuzun yazılması gerekecek. Geleceksiniz burada.
Yani olan renklerde.
Evet. Kişisel hafızalara şuradan manuel diyorsunuz.
Evet.
Temizle diyorsunuz. Şu anda temizledik. Şurada DP OZ bölümüne yazacaksınız. Mesela hangi renkten attırmak istiyorsanız.
Maviden, siyahtan, sarıdan, oksitten.
Evet. Bir de değerini bildiğiniz zaman mesela siyahtan attırmak istiyorsunuz. Ne kadar attırmak istiyorsunuz?
Bir damla kaç gram gidiyor acaba? Kaç damla yapıyor? Bir damla.
Şimdi onu bilmiyorum. O değerleri bize söylemiyorlar. Onu renk merkezi kendi ayarlıyor.
Hmm.
Şat değeri bizim. Şu makineler şu anda şat değerini ayarlı.
Tamam, şart değerini ayarlıysa ortalama 1 gramlık bir boya o zaman 100'e tekamül eder, doğru mu?
Şöyle söyleyeyim mesela, diyelim ki şurada ne diyor? Şurada ne diyor? Demek ki 10 numara 5 yıldızın içine biraz daha siyah attırmak istiyor mesela müşterim.
Evet.
Ne kadar atıyormuş? 7.
7 doz.
7 doz atıyor.
7.
10 doz attığımız zaman toplamda
Geliyorsun buradan manuel diyorsun. Temizle diyorsun. Burada siyahın önüne sadece siyah istiyorsa 7'yi yazıyorsun. 7'yi yazıyorsun. Geliyorsun burada yükle diyorsun.
7 daha.
Evet. Sadece siyahımızı getirdi gördüğünüz gibi.
Bas dediğimiz zaman aşağıya da hangi litreyi seçtikten sonra?
Şimdi yok. Burada püf noktası litre seçmeyeceksin. Biz zaten değerimizi yazmışız.
Eyvallah.
Şimdi diyelim ki 7 atacağız. Ama sen geldin yani 7'yi 12,5 litreye atmak istiyorsun. Eğer geldin buradan da 12,5 litreyi seçtiğin zaman gördüğün gibi katlıyor.
Oha, çarpıyor onlar.
Çarpıyor. Bu sefer de tabii yazdığımız değeri atıyoruz.
Biz direkt yazdığımız değeri bas dediğimiz anda işlem bitmiştir.
Direkt makine, evet, manuel şekilde o şekilde.
Manuel işlem bitmiştir yani. Tamam.
Dediğim gibi kesinlikle manuel işlemde kova seçmiyorsunuz. Biz zaten değerimizi yazmışız.
Seçmiyoruz.
Evet.
Olan değerimiz belli.
Evet.
Okey.
Bu sefer boyanızla bozarsınız.
Yani renk tonu.
Manuel dozajlama da bu şekilde oluyor. Benim bu makinede anlatacaklarım bu kadar. Gelelim bizim karıştırıcımıza.
Evet.
Çok sarmaz ki. Sonra bak 5 lira.
Burada 10 dediği 1 dakika.
Evet.
Bizim genelde fabrikamız
Değerlerimiz 1 dakika olarak ondan.
yok, bunu arttıracağız. Fabrika genelde 5 dakika veriyor. 5 dakikanın altındaki karışan boyalardan fabrika sorumlu değil.
Sorun değil.
Sizin hatanız oluyor. O yüzden kesinlikle hiçbir şekilde karşılama gibi bir şey olmuyor.
Hı hı.
Ha, bilginiz olsun. Bunun ayarlanma şekli, timer'a basıyoruz. Buradan artıyla arttırıyoruz. Bir daha timer diyoruz. Buradan da buçuğunu ayarlıyoruz ama buçuğuna tabi gerek yok. Bir daha timer dediğimizde şu anda makinamızı 5 dakikaya ayarlamış oluyoruz.
5 dakikalık bir ayarda. Eyvallah.
Göstereyim şu.
Duvar boyamız var.
Burada güzelce bunu renklendirdik mesela. Makinamızda renklendirdik. Aldık güzelce kapağımızı kapatıyoruz. Kapağımızı karıştırmak için kapağımızı açıyoruz. Şurada bir mandalımız var. Yukarıya doğru bastırıyoruz. Çekip biraz çekip bırakıyoruz.
Bayan ya altlarını
Boyamızı ortalı bir
Evet.
şekilde bırakıyoruz.
kitap oku.
Bir daha mandalımıza basıyoruz. Hafif ileri ittirip bırakıyoruz.
Sen kitap okursan mutlaka alıyorsun.
Şu tık sesini, kitleme sesini duymamız gerekecek.
Evet.
Yapacağımız iş bu kadar. Kapağımızı kapatıyoruz. Start veriyoruz.
Burada sıkıştırma işlemini makine kendisi yapıyor.
Şimdi 5 dakika mı karıştı?
Evet.
5 dakika. Makinamız bu şekilde 5 dakika karıştırmış oluyor. Oldu ya, tam karıştırma esnasında müşterinin çocuğu ya da siz buradan geçerken eliniz çarptı. Kapak açık, açıldı. Makine kendini korumaya alıyor.
Evet.
Bunu düzeltme şekli de yine kapağımızı kapatıyoruz.
Start.
Stop reset yapıyoruz. Yani resetliyoruz şu anda makineyi.
Evet.
Yine 5 kalan yerden mi devam ediyor?
Yok. Şu anda kendini resetliyor.
İlk başladığı yere geliyor.
Evet. Kaldığımız yerden devam etmek için de bir daha start diyoruz.
Ve bir daha tekrardan start diyoruz.
Genelde 2,5'lukları hatta itle karıştırırsanız daha iyi olur. Hızlı devirde.
2,5'lukları.
Evet.
Beşlikler, onluklar 7,5 yani.
7,5 15'likler yavaş devirde karıştırmanız gerekiyor. Çünkü arkada kayışlar var.
Evet.
Bunları bu hızlı da karıştırdığınız zaman kayışları koparıyor.
Aynen.
7,5'lukları.
İşte onu dedi.
7,5 ve 15 low, 2,5'lukları hitle karıştırın.
Tamam. Hızlı.
Evet.
2,5'luklar yani ufak olanları hızlı karıştırabilir.
En aşağı ne kadar karıştırmamız lazım?
5 dakikanın altında karıştıran kabul etmiyorum fabrika.
5 dakika. 5 dakikanın altına da kabul etmiyor zaten sıkıntıyı.
Ondan sonra yapacağınız yine start. Bazıları ne yapıyor? Buradan kendisi sıkıştırma yapıyor. Kesinlikle siz şu tuşu kullanmayacaksınız.
Anladım. Hiç gerek yok.
Çünkü neden? Şimdi sen sıkıştırıyorsun. Bastığın zaman sıkıştırıyorsun.
Tabii çevirirken de basınç yapıyor zaten.
Buradan sen start dediğin zaman bir defa makine de sıkıştırıyor, kovanı patlatıyor. O yüzden bu sıkıştırma işlemini sen yapmıyorsun.
Aynen.
Aleykümselam.
Abi 2 metre böyle demir tel var.
Diyelim bunu bitirdik.
Evet abi.
Bunun peşine 15 litre karıştırmak istiyoruz.
İnşaat değil mi?
Tel, Erkan Usta istedi de şunu tamirci normal bildiğin tel.
İnşaat.
İnşaat teler.
Aha.
İşlemimizi bitirdik. 2,5'luğumuzu karıştırdık. Diyelim ki 15 litreyi karıştıracağız.
Evet.
Bu araya gördüğünüz gibi 15 litre sığmaz.
Aynen.
Kapağımızı kapatıyoruz. Yukarı tuşuyla çenemizi açıyoruz. Yalnız böyle basılı tutup da muhabbet etmeyelim. Çünkü içinde sonsuz dişli var.
Bir 1 lira varsa ver abi.
Var biliyorum.
Dişliden atıyor, makine kendini kilitliyor.
Sonra bırak
Bir daha bizim gelmemiz gerekiyor.
Zaten aynen.
Gelmezse de helal.
Normalde bir stop tuşu olması lazım. O tuş burada yok herhalde.
Switch'imiz burada.
Hayır, bunu kurtarmak için.
Yok, o yok.
Yok mu onlarda?
Yok, o yok.
Manuel çalışan bir stop tuşu var ya.
Yok, o yok bizde. Ya bu makinede yok.
Eyvallah.
Bu şekilde çenemizi kovamız sığabileceği kadar açıyoruz. Ondan sonra getiriyoruz. Boyamızı yine aynı şekilde ortalı bir şekilde yerleştiriyoruz ve karıştırma işlemine geçiyoruz. Şöyle yapalım.
Çeneyi neyle açıyor? Şu tuşla mı?
Şu yukarı aşağı tuşu. Bu şu an 7,5 litrelik
Şöyle mesela o 7,5 litreye
ayarlıyor.
şu şekilde ortalı bir şekilde, evet.
Ortalanıyor.
Bir de şunu söyleyeyim. Şu kurtlarını bir tane lastik bulun böyle.
Hı hı.
Ya da bant bulun, bantlayın. Çünkü karıştırma esnasında bu böyle sallanıyor. Bazen de iç mekanizmaya takılıyor.
Hmm.
Takıldığı zaman koparıyor.
Yetişiyor mu boyu oraya?
Bazen oluyor.
Koli bant
Hmm.
Bazen denk geliyor.
tutarız oraya yanımızda.
En kötü şuraya bir koli bantı takarsın.
Evet, aynen böyle yapıştırıyoruz.
Aynen.
O şekilde kurtlar hem sabit kalıyor hem de ses yapmıyor.
Aynen.
Mesela şöyle, evet.
Şangur şungur ses yapmıyor.
Mesafe ne kadar büyük olursa olsun kesinlikle siz kapamayı yapmıyorsunuz. Makine kendisi otomatikmen yapıyor.
Kendi otomatik yapıyor.
Ama açmayı yapabiliyoruz.
Açmayı zaten evet, açmayı siz yapıyorsunuz. Aynen bu şekilde de ses de olmaz işte. Makine 5 dakika boyunca bu şekilde karıştırma yapıyor.
Bütün boyalarında hepsinden 5 dakika. Büyük, küçük.
Hepsinde 5 dakika. Çünkü nedeni şöyle söyleyeyim. Bazı pastalarımız yoğun olduğu için içinde dağılması uzun sürüyor. Yani homojen.
Wagner yapıyordu ya. Abi dağılmadı diyordu ya.
Aynen.
Evet, aynen.
Sebebi belki de bu.
Evet.
Karıştırmayı az yapıyor.
Az yapıyor.
Bazısı var bir dakikaya ayarlıyor. Hemen koyuyor. Şak şak al götür. Bu sefer ruloyu vuruyorsun. Bir bakıyorsun bir tane
Evet,
Farklı
çizgiyi çekmiş.
aynen
farklı.
Evet.
görüyoruz onu abi.
O yüzden fabrika 5 dakikanın altına düşürmen gerekiyor.
Aynen görüyoruz.
Şu ses olmayacak.
Yani bu rahatsız edici bir ses.
Aynen. Bir parça koli bantı yeterli ona.
Evet.
Bu şu anda 10 kiloya göre açıldı mesela şu anda.
Ve evet, aynen. Mesela 15 litre olsaydı, 15 litre olsaydı ona göre kendini açıyor.
7,5 litrelik yani. Aynen. O şeyi güzel yapmışlar tasarımı. Eskiler kolluydu çünkü sıkıştırıyorduk elle falan.
Evet. Şimdi şöyle bir A1 var.
Kolla
Evet.
A1 gördüğün zaman kapıyı kapatman gerekecek.
Normale geldi.
Evet. A2 var. Acil stop butonu basılıdır.
Evet.
Genellikle hiçbir şekilde zaten işlem yapamazsın, çalıştıramazsın.
Çalıştırmaz.
Açıyorsun. Bir de size söyleyeceğim. Bunu devamlı elektrikle tutmanıza gerek yok.
Burada şurada bir şartelimiz var zaten.
Şurada şartelimiz var. Boya yapacağın zaman açarsın.
Abim görüşürüz.
Allah'a emanet, sağ olasın.
Allah'a emanet.
Boya yapacağın zaman açarsın. Boyan bittiği zaman.
Çabuk devreye giriyor zaten. Yani uzun bir süre şeyi beklemiyorsun.
Şimdi bunun amacı, yani şartelimizi kapatmamızın amacı, bazen elektrikler gidip geliyor. Elektrik dalgalanmasında anakartı var bunun.
Aynen. Kart var sonuçta. Aynen.
Anakartını yakıyor. Kartını yaktığı için de bizim gelmemiz gerekiyor. Bazen yoğun oluyoruz.
Evet.
Bir günü buluyor, iki gün buluyor. Yeri geliyor.
Ya biz sadece karıştırma esnasında bunu açıp bir 5 dakika öncesinde açıp bunu kullanmaya hazır ettiğimiz zaman herhangi bir sıkıntı olmayacak.
Açarsanız daha iyi. Evet. Yok. Bir de hem de boşuna zaten elektriğinizi de yakmamış oluyorsunuz.
Bizim zaten o rafta oradan kalkacak.
Bunun arkada iki tane kocaman motor var.
Yani aynen öyle.
O yüzden bayağı bir elektrik yakıyor. O yüzden hiç de gerek yok. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Bir de ben bir kaşığı alabilir miyim?